İdeal penis boyu ya da kalınlığı ile ilgili e, oldukça merak edilen bir konu. Çok sık sorulan bir soru filan. E, dolayısıyla en azından birkaç cümleyle e, bunu belirtme ihtiyacı e, hissettim. Çünkü e, bildiğiniz gibi ırklara göre, toplumlara göre vesaire vesaire, yani çeşitli anatomik ve fiziksel özelliklere bağlı olarak e, bunlar değişiklik göstermekte. E, tanımlanmış bir illa sizin şu kadar olması lazım, şu santim ideali, bunun altı şöyle, bunun üstü böyle gibi bir durum söz konusu değil. Onu belirtmek e, gerekir. Ama tabii ki normalde himenin, normal bir cinsel birliktelik sırasında kızlık zarı olarak isimlendirilebilen himenin yırtılabilmesi, perforasyonunu sağlayabilecek bir boyut da e, şüphesiz gerekiyor. Bunun için genel olarak genel kabul yaklaşık bir ereksiyon halindeyken bir on santimlik e, penis boyunun e, bunu sağlayabileceği ve yeterli olduğu konusunda e, otörler tarafından bir ortak konsensüs olduğu söylenebilir. Yani genel kabul bu şekilde. Ama bunun dışındaki olaylar tamamen kişinin isteğine veya çiftlerin diyelim. Çünkü bu konuda e, kadın taleplerinin de erkekleri yönlendirdiği konusunda kendi klinik pratiğimizde e, şahit olabiliyoruz. Tamamen çiftler arasındaki e, beklentiye göre e, idealler tanımlanabilir. Standart bir ideal yok. Herkesin kendi ideali kendine göre bir e, belirlediği veya her çiftin kendisi için belirlediği bir boy olduğunu e, söyleyebiliriz.